Hiç yürüyemiyordum. Çorabımı, pantolonumu dahi giyemiyordum yani. Ayakta dahi duramıyordum. Sol dizim çok acıyordu. Şişme oldu dizimin üst tarafında. Size gelmeden önce hanımı getirince ben de dedim bir göstereyim dizimi. İnan Sayın Derya Can hocamız diz filminin olmadığını fark etmiş. Ben o kadar hastanelere gittim, sorduk. Hiçbir kimse diz filminin olduğunu söylemedi bana. Geldik. İşte hocam prolozon tedavisi uyguladı. İkinci sefer ödem çekti ve prolozon uyguladı. Ondan sonra tabii gün geçtikçe biz hareketleri yaparak, kolajen alarak, yürüyüşleri yaparak daha iyi hissetmeye başladım ben kendimi. Ondan sonra üçüncü şeyde biraz daha iyi hissetmeye başladık. Ve son şeyde de hakikaten ben kendimi çok iyi hissetmeye başladım.
Prolozon tedavisinin ne kadar faydasını gördünüz?
Çok faydasını gördük. İşte hiç hareket edemiyorduk yani.
Eşinizin sol dizinde de bir sıkıntısı vardı. Daha sonra sizin de aynı şekilde sol dizinizde bir sıkıntı olduğunu fark ettiniz. Gerekli tetkikler yapıldıktan sonra romatizma değerlerinize ve grafilerinize bakıldıktan sonra dizinizde kireçlenme ve ödem şikayetiyle bize başvurdunuz. Sol dizinize prolozon tedavisi uyguladık. Üçüncü seansınızı yaptık. %80 iyileştiğinizi söylüyorsunuz. Hem egzersizlerinizi hem kolajeninizi kullanmaya devam ettiniz.
Evet.
Buz uyguladınız.
Evet.
Şu an çok çok iyisiniz.
İyiyim.
Daha da iyi olmak için damardan SF ozon tedavisine bugün başlayıp bağışıklığınızı da kuvvetlendireceksiniz.
Buraya geldikten sonra bir çare olduğunu gördük ve devam etmek de istiyoruz. Ekibe ve hocama çok teşekkür ediyorum. Hepinizden çok memnunuz. Bu tedaviye de devam etmeyi düşünüyoruz. Hepinize kolay gelsin. Çok teşekkürler. Sağ olun.